Merhaba arkadaşlar. Bugün Arapçada ikiller konusunu işleyeceğiz. El-Musenna. Ee, Arapçada e, bir sözcük sonuna işte elif ve nun ekini alır demiştik. Ee, üçüncü ünitede ilk diyalog konumuzda hatırlarsanız. Hatta onun müennesini de görmüştük. Nasıl e, çoğul olduğunu görmüştük orada. Ancak burada şimdi müstakil olarak öncelikle ikil konusunu alacağız. Çoğul bir sonraki konumuzda işleyeceğimiz e, konu. E, şimdi müsenna konusuna bakacağız arkadaşlar. Hatırlarsanız yine e, bundan önceki videomuzda e, makamlar konusunu işlerken işte e, merfu, mansup ve mecrur konumuzu işlerken söylemiştik. Ne demiştik? Bu makamlardaki harekeleri tekil kelimeler alabilirler yalnızca. İkiller ve çoğullar alamaz. Orada farklı kaide ve kurallar devreye giriyor demiştik. Şimdi aslında bugün o konuyu işleyeceğiz. Yani ikil bir kelime tabii ki merfu konumda, mansup konumda, işte mecrur konumda olabilir. Ancak burada kurallar değişiyor. Direkt harekeyi alabilen tekil isimlerken ikil ve çoğullarda farklı e, kuralları göreceğiz. Şimdi burada yine bir tablo çizilmiş. Biz artık bunlara aşinayız. Merfu, mansup ve mecrur demiş. Ee, tekrar hatırlayalım. Ee, merfu neyi ifade ediyordu arkadaşlar? Dammeyi. Mansup neyi ifade ediyordu? Fethayı ve mecrur da ee, bir dakika kafanız karışmasın. Kesreyi, kesrayı ifade ediyordu. Ee, şimdi arkadaşlar burada tabloda <coughs> kelimelerin bir tekil e, formu, sonrasında da ikili formu gösterilmiş ve makamına göre, yani hareke konumuna göre de uğrayacağı değişimler gösterilmiş. Şimdi biz o diyalogdan hatırlayacaksınız, bunu görmüştük. Bir kelimenin ikil olabilmesi için kelimenin sonuna elif ve nun ekliyoruz. Elif ve nun ekliyoruz. İkilliği temsil eden burada eliftir. Bunu e, fiillerde de söylemiştim. İkilliği temsil eden şey elifin kendisidir. Nun yanına bir ekleme olarak gelir. <coughs> Onun da bir kaidesi var tabii ki. Ama ona da şimdi değinmeyeceğiz. Mesela burada örnekteki gibi muslimun neden sonu dammelenmiş? Tenvinli de olsa damme almış sonuçta. Tenvinli olmasının tek bir sebebi var. Marife olmamış olması, hatırlayalım. Başında elif lam takısının olmayışından dolayı tenvinli ötre aldı. Ötre almasının bir sebebi var. Makamı, konumu merfu konumda, yani <coughs> dammeli konumda. Ee, devam edelim. Şimdi bu kelimenin ikil olabilmesi için kural bize diyor ki kelimenin sonuna elif ve nun ekle ve artık bu ekle birlikte bu kelime hem ikil hem de merfu konumda ikili temsil eder.
Ne, ne anlıyorum buradan ben? O zaman mansup ve mecrur konumda ikiliğin temsili değişecek. Doğru mu? Farklı bir şey gelecek oraya. Hemen onlara bakalım. Mansup konuma bakalım. Muslimen. Neden fethalı e, tenvinimiz var? Çünkü konumu mansup, yani fethanın konumu, mansubun, nasbın konumu. He, burada şimdi ne diyor? Kelimemizin sonuna cezimli bir y ve nun ekliyoruz. Neden? Hani ikillik işte e, elifti hocam derseniz, ikilliği evet elif temsil ediyor arkadaşlar. Ancak burada da ikilliği y temsil edecek. Neden? Çünkü mansup ve mecrur konumunda fail konumuyla merfu konumuyla karışmaması için e, ve her konumu bir harekenin temsil ettiği gibi her konumu da farklı harfler burada temsil ettiği için biz ne diyoruz? Eki burada cezimli y ve nundur. Nasıl yani? Muslimeyni. Bakın cezimli y ve nun geldi. Muallimeyni, mudirayni, talibeyni. Ee, ne diyelim? <coughs> Seyyarateyni, ee, kitabeyni. Aynı şekilde mesela Muslimani'de de e, defterani, kitabani, kalemani, muallimani, talibani, tilmizani, mudirani şeklinde örnekler uzar gider arkadaşlar. O zaman mecrur konumuna bir de bakalım. Mecrur konumunda ortaklık söz konusu. Bu bizim işimizi kolaylaştırır ortak e, kullanılan kaideler, kurallar. Muslimun, özür diliyorum, muslimin esre aldı. Yani neden? Mecrur konumunda olduğu için kesralı geldi. Yani esreli geldi. Muslimeyni. O zaman <coughs> ikillikte yani el musenna konusunda bir kelime mansup ve mecrur konumundayken ikil olacaksa cezimli ye ve nunla ikil olurken, yine bir kelime merfu konumdayken ikil olacaksa o zaman da e, hareketsiz elif ve nunla ikil olur diyebiliriz arkadaşlar. E, mecrur konumunda ikil olabilmenin bizim için şu andaki bildiğimiz e, kuralı neydi? Harfi cerden sonra geliyor olmasıydı. Bunun da altını çizelim. Şimdi aşağıda e, bir örnek kısmı verilmiş. Ona bakalım. Mesela ne demiş? Ref alameti sondaki damme. Bunları zaten yukarıda anlatırken bahsettik. İşte nasb alametinin feth olduğundan, cer alametinin kesre olduğundan bahsetmiş. Burada Aynı konumda işte anlattığımız elif ve nunla ikili olma. Hangi konum bu? Merfu konumu için geçerli. Mansup konumunda y ve nunla ikil olma. <coughs> Cer konumunda da yine y ile ikil olma. O zaman biz şunu söyleyebiliriz. E, merfu konumda elifle ikil olur kelimemiz. Mecrur ve mansup konumunda ise y ile ikil olur kelimelerimiz. Bunu bu şekilde e, kodlarsak arkadaşlar bir sıkıntının kalacağını düşünmüyorum. Şimdi, a, pardon, şöyle yapalım. Şimdi yine kitabınız e, burada da bir örnek vermiş. Yine bir tablo var karşımızda. Neden? Hatırlarsanız Arap dili müzekker ve müennes ayrımını e, ne yapıyordu? İfade ediyordu. E, Arapçada böyle bir ayrım söz konusuydu. Şimdi az önceki gösterdiği tabloda seçilen kelimeler müzekkerdi. Bir de bu değişimi müennes bir kelime üzerinden gözlemleyelim. Yine aynı şekilde merfu, mansup ve mecrur konumunda gösterilmiş. Kelimemiz muslimetun. Ee, nedir? Bayan Müslüman, kadın Müslüman. Aynı şekilde <coughs> yine müzek, müennes de olsa kelimemiz elif ve nunla ikil oluyor. Ancak arkadaşlar fark ne burada? Neden bunu ayrıca göstermiş kitabınız? Nedeni şu arkadaşlar. Bakalım buraya. Şimdi neden elif ve nunla, pardon şurada tablomuzda öncelikle görelim. Neden elif ve nunla göstermiş? Çünkü sonundaki kapalı t'nin formu yazarken değişecek. Ne olacak? Bizim kapalı t'miz, müenneslik t'miz ne olacak? Yanına elif ve nun eki geleceği için açılacak ve normal bir t görevi görecek. Ancak ben biliyorum ki oradaki t'nin normal bir t olabilme olasılığı yok. Bu yazı formunda yok. Neden? Çünkü kelimenin müennesliğini ifade ediyor. E, o yüzden kapalı t'yi açıp yanına bir elif ve nun eklediğimde de iki bayan Müslümanı ifade ediyor. Aynı şekilde muslimeteyni şeklinde yine açtık ve mecrur konumunda da yine muslimeteyni aynı formda açtık eklerimizi arkadaşlar. Ekler aynı, müzekker ve müenneste bir değişiklik yok. Sadece sondaki kapalı t'yi açarak yazıyoruz. Neden? Sonuna eki alabilsin diye. Burada da aslında yine aynı şeylerden bahsetmiş arkadaşlar. Şimdi mesela biz bunlarla ilgili bir örnek verecek olursak ne diyelim? Mesela hmm, Cae talibani. Evet, cae neydi? Geldi demekti. E, talibani de arkadaşlar <coughs> affedersiniz, talibani de ikili ifade ediyor bizim için. Bunu biliyoruz artık, elif ve nun ikili ifade ediyor dedik. Ee, ancak sonunda t'si yok. O zaman müzekker değil mi? Bu iki öğrenci müzekker. Yani erkek iki öğrenci nedir? Geldi. Cae fiili geldiği ifade ediyor. Ee, Nasr suresinde İzâ câe nasrullâhi vel feth, e, Allah'ın yardımı, zaferi geldiği zaman e, oradaki fiilimiz arkadaşlar, ayetteki fiilimiz. Cae taliban dedik. E, aynısını müennes formda yazmak istersek ona da bir örnek verelim. Caet talibetani. Caet talibetani. Ne yaptım? Normalde müennes kelimem öğrenci için ne olurdu? Talibetun olurdu. Oradaki kapalı t'yi açtım ve sonuna elif ve nun ekledim. <coughs> Arkadaşlar <coughs> sesim için gerçekten çok özür diliyorum. Ee, devam edelim. Şimdi caet talibetani. Şimdi burada caet'te arkadaşlar neden bu cezimli t'yi aldı? Hatırlayalım, mazi fiil tablomuzda ne vardı? Ee, birinci, pardon üçüncü şahısta gayipte e, fiil direkt kendi formunda gelirken gayibede yani bayan formunda ne oluyordu? Sonuna cezimli bir t geliyordu. Caet, ketebet, dehalet, haracet şeklinde e, geliyordu. Burada da müennes temsil ettiği, etmesi için fiilimizin ne yaptık? Sonuna cezimli t getirdik mazi formunda. E, arkadaşlar ikilik konusu e, ile ilgili konuşacaklarımız şimdilik bu kadar. Yine ilerleyen zamanlarda örnekler karşımıza çıktıkça sık sık hatırlatacağız. E, diğer videolarımızda yaptığımız gibi. E, şimdilik e, videomuzu burada noktalayalım. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.